on üzeri eksi altı H F için K A değeri on üzeri eksi altı olsun. Sevgili gençler. Diyor ki bize hidroflorik asit zayıf bir asittir ve e, derişimler türünden denge kesrinin büyüklüğü on üzeri eksi altıdır. sıfır sıfır bir molar H F sulu çözeltisi hazırlandığında oluşan asidin pH değeri nedir diye soruluyor bize.
Oluşan asidin
pH değerini soruyorlar. Tahtada var. Burası sıfır sıfır bir molar değil mi? Bunun X kullanıldığını düşünürsek bunlardan ne oluşuyor? X derişimler oluşuyor değil mi? Biz X kareyi sıfır sıfır bire böleceğiz. Bakın uyarıyorum. Suyu sıvı kabul ettiğimiz için hatırlarsanız denge hesaplamalarında sıvı ya da katı olanları almıyoruz. İyon olanları ya da gaz olanları alıyoruz. Bölü bunun on üzeri eksi altı olması gerek. Yani x karenin on üzeri eksi sekiz, x'in ise on üzeri eksi dört olması gerek sevgili gençler. Burayı anladık mı? Peki x on üzeri eksi dört ya. Değil mi? O zaman pH değeri dört oluyor. Oda şartlarında P O H değeri sorulursa on olurdu. Burayı anladık mı? Emin miyiz? Peki. Başka bir örneğe bakalım. Evet. Diyelim ki magnezyum hidroksit zayıf bir bazdır sevgili gençler. Evet. Başlangıçta sıfır bir molar magnezyum hidroksitin sulu çözeltisi hazırlanıyor. Evet. Oluşan çözeltinin P O H değeri dört olduğuna göre magnezyum hidroksitin bu sıcaklıkta bazlık denge sabitinin büyüklüğü nedir diye sorulsun.
Evet. Bunun derişimi ne?
On.
sıfır bir molar değil mi sevgili gençler? Bu zayıf bir baz. Magnezya sütü. Ne kadar ayrışsın? X.
O x o da iki x olur.
Bu X, bu iki X. Aynen öyle. Derişimler böyle devam edecek. Şimdi biz O H'ın dört olduğunu biliyorsak aynen derişim on üzeri eksi dört.
on üzeri eksi dört.
Güzel. Bu on üzeri eksi dört ise bire iki durum varsa bu on üzeri eksi dört bölü iki molar. Yani sıfır beş on üzeri eksi dört molar. Ya da beş on üzeri eksi beş. Değil mi gençler? Bu ne? sıfır bilmem on üzeri eksi dördü çıkarmaya gerek yok. Bu direkt sıfır bir molar. O zaman K B eşittir beş on üzeri eksi beş çarpı on üzeri eksi dördün karesi bölü on üzeri eksi bir diyeceğiz. K B değerine. Hocam ben niye kare dedik? Çünkü buradaki katsayı iki. Dengede hatırlıyorsanız bu iki ise bunun karesini alıp on üzeri eksi bire bölmek gerekiyor. Burayı anladınız mı?
Evet.
Peki. Ne sorunuldu, ne verildi? Burada K B sorunuldu. Ama bize genellikle sevgili arkadaşlar, sevgili gençler, P O H değerini soruyorlar bu tip sorularda. Ya da pH değerini soruyorlar zayıf asit bazlarda. Bakın. Elimizde diyelim ki sıfır bir molar N H üç var. Arkadaşlar kıpraşmayalım, anladım. Dersin bitmesini sabırsızlıkla bekliyorsunuz. sıfır bir molar N H üç var arkadaşlar. Bunun yirmi beş derecede on üzeri eksi beş K B bazlık sabiti. Buna göre buraya, bunun sulu çözeltisinin bu sıcaklıktaki pH değerini soruyorum. pH değerini. Amonyak nasıl bir baz?
Zayıf.
Z.
Zayıf. Ne oluyor çözündüğü zaman? Amonyuma ve neye dönüşüyor? Hidroksite, değil mi sevgili gençler? Bu ne kadar?
sıfır bir molar.
sıfır bir. Bu ne? Almaya gerek yok. Eksi x. Bunlara ne diyeceğim? X x değil mi? X kareyi neye böleceğim?
Sıfır bire.
sıfır bire ve ne bulacağım? on üzeri eksi beş. X kare on üzeri eksi altıdan X on üzeri eksi üç.
on üzeri üç.
O zaman P O H değeri üç, pH değeri on bir.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi daha ileride, yani bunun en sonu titrasyon. Asit baz reaksiyonları. Bunların reaksiyonları. Anlatabiliyor muyum? Bunlara bakmak lazım. Buna titrasyon deniyor. Orada mol to mol oluyor nötralleşme. Hidrojen ve hidroksit iyonlarının mollerine bakıyorsunuz. Bunlar aynıysa nötralleşme tam oluyor. Ortamın pH'i yedi oluyor. Temel olarak mantığımız bu. Ancak zayıf asit, zayıf baz. Güçlü asit, güçlü baz. pH değeri böyle bulunur. pH ne? Power of hydrogen. Bize ne anlatır? Asit ya da baz olduğunu. Güçlüde farklı bulunuyor. Güçlüde nasıl bulunuyor? Bir daha söyleyeyim. Diyelim ki K O H sıfır virgül iki mol. Mesela bu iki litre. Bu denge gibi değil. Bu sıfır virgül iki ise bu da sıfır virgül iki. Bu da sıfır virgül iki. Derişim mol bölü hacim. Yani sıfır virgül bir molar. P O H bir olur. P H on üç olur. Bu reaksiyonların durumları böyle bulunur. Ama bu zayıf olsa böyle yapılmaz.
Denge.
Denge reaksiyonuyla ilgili.